AVRUPA'DAN ASYA'YA YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün San Sebastian cheesecake yapıyorum. Taban hamuruyla uğraşmak yok, üzerine sos için uğraşmak yok. Gerçekten çok pratik bir tarif. Buyurun başlayalım. Tabanına yağlı kağıt yerleştirdiğim kelepçeli kalıbımın kenarını margarinle yağlıyorum. Ve şöyle pişirme kağıdından artan bölümlerini de kenar çerçevelerine yapıştırıyorum. Kalıbımı hazırladım. Onu bir kenara alıyorum ve tarife geçiyorum arkadaşlar. Uygun bir karıştırma kabına 2 paket krema, toplamda 400 milim 2 su bardağına denk geliyor arkadaşlar. 1 su bardağına ek 2 yemek kaşığı daha toz şeker ilave ediyorum. Yani 1 su bardağı toz şekerini ilave ediyoruz. Tekrar 2 yemek kaşığı daha şeker ilavesi yapıyoruz. 2 paket krem peynir, 600 gram kullandım toplamda. Peyniriniz az tuzlu veya tamamen tuzsuz olsun lütfen. 1 paket de vanilyamı ekliyorum ve mikserimle karıştırmaya başlıyorum. Malzemelerin pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Ardından tepeleme 2 yemek kaşığı nişasta ve yine tepeleme 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Toplamda 4 tane yumurta kullanacağım. Yumurtamın bir tanesini de ilave edip tekrar mikserle karıştırıyorum. Yumurtam kaybolana kadar karıştırıyorum. Sonrasında bütün yumurtalarımı tek tek ilave ediyorum. Eklediğim yumurta malzemenin içinde kaybolduğu zaman diğer yumurtayı ekliyorum. Ve kullandığım kalıp ölçüsüyle ilgili de konuşmak istiyorum. Bu cheesecake için kalıp ölçülerinin çok bir önemi yok. Yani 20 santimlik kelepçeli kalıp da kullanabilirsiniz veya 26 santimlik kalıp da kullanabilirsiniz. Sadece cheesecake'inizin inceliği, kalınlığı değişir. Tadında bir değişiklik olmaz. Benim kullandığım ölçü 23 santimlik kelepçeli kalıp. Ve cheesecake'imin harcı hazır. Kalıbıma aktarıyorum. Önceden ısıtılmış alt üst ayar 230 derece fırında üstü tamamen yanana kadar pişiriyoruz. Ben de 35 dakika sürdü. Bu cheesecake'in özelliği bu. Kesinlikle üzerinin biraz yanması lazım. Ve cheesecake'iniz piştiği zaman fırınınızı kapatın ama cheesecake içinde kalsın. Fırının içinde soğusun. Ve arkadaşlar San Sebastian cheesecake'im hazır. Kalıptan kurtardım. Dilimleyip size arasında göstermek istiyorum. Gerçekten bu cheesecake'in hem tadı çok güzel hem de çok pratik olduğu için oldukça kurtarıcı. Bence bu cheesecake'i yapmak kek çırpmaktan çok da farklı değil. Taban hamuruyla uğraşma derdi yok, sos hazırlama derdi yok. O yüzden oldukça pratik bir tarif. Deneyen arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup zili açarak yepyeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Umarım bir sonraki videoda tekrar görüşebiliriz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.